Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün seramikten bahsedelim.
Şahane. Konuğumuz seramik sanatçısı Zeynep Jale Alvoer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, başlarken ben ince davetiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Tanıştığımıza çok memnun olduk.
Ben de öyle, sağ olun.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, ben bin dokuz yüz altmış dört İstanbul Üsküdar Zeynep Kamil Hastanesi'nde doğdum. İstanbulluyum aslen. Ee, ilk orta ve lise öğreniminden sonra, e, dokuz Eylül Üniversitesi Muğla İşletmecilik Yüksekokulu'nda okudum. Ee, ondan sonra da bankacılık hayatım başladı. Ee, seksen sekiz ve iki bin on dört yılları arasında bankacılık yaptım. İşte memurluktan orta kademe, kademe yöneticiliğine, e, kadar. E, iki bin sekiz yılında da Çanakkale'ye geri döndüm. E, emekliliğime kadar da, e, orada çalıştım. Öyle.
Çok tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Şu anda da Z J Seramik'in, e, sahibiyim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Çok tebrikler. Çok güzel bir e, hobi ve uğraş.
Evet.
E, acaba bankacılık e, sektöründen e, seramik sanatçılığına geçişiniz nasıl oldu? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki, e, çok klasik olacak ama, e, T R T'nin, T R T birin, e, daha siyah beyaz yayınlar yaptığı dönemde, yani ben çocukken <laughs> çok seneler evvel, e, televizyonda bir kadın seramik sanatçısının programını izledim.
Hı hı. Evet.
Çok etkilendim. Yani o çamura şekil verişi, onu yoğuruşu, form verişi, e, ilham verdi, beni etkiledi.
Size de ilham verdi.
Uzun sürede çamurlarla oynadığımı hatırlıyorum sokaklarda. Ee, daha sonra, e, bu bankacılık zaten, e, stresli bir meslek.
Çok.
Bir hobi arayışına girdiğim zaman bu heyecanım geldi aklıma ve, e, o tarafa yöneldim. E, yolum, e, araştırmalar yaptım. E, rahmetli seramik sanatçısı Ünal Cimit'in eşi Naile Cimit Hoca'dan Kuzguncuk'ta atölyesi vardı. İki yıl kadar orada doksan dört doksan beş yıllarında ders aldım kendisinden. İlk teknikleri öğrendim. Ee, işte çamura bakış, atölyeyle tanıştım. İlk başlayışım öyle oldu.
Çok güzel. Peki iş hayatınıza paralel mi gitti e, seramik sanatçılığı?
Ee, maalesef paralel gidemedi çünkü tempomuz çok yoğundu. O dönemde, e, hafta sonu mesaileri, akşam mesaileri, hani di-, kalan zaman dinlenmeye ayrıldığında ara vermek zorunda kaldım. Ama iki bin bir senesindeki krizde, e, malum ben de birçok bankacı gibi işsiz kaldım. E, o dönemde de üç aylık bir sürede, e, İnsan, eee, İnsel İnan, eee, hocamın atölyesine devam ettim. O zaman Moda'daydı atölyesi. Üç ay kadar da oraya devam ettim. Eee, her iki hocamdan da çok güzel şeyler öğrendim temel olarak. Bakış açım değişti tabii ki seramiğe. Ama iki bin üçte tekrar bankacılık sektörüne geri dönünce yine bir ara oldu ta ki emekliliğe kadar.
Çok güzel. Geniş bir perspektif elde ettiniz. Bizim programımızın adı da Perspektif. Değil mi? Bu donanım sahibi olmak, iyi eğitim almak insana bir perspektif katıyor.
Evet, evet. Kesinlikle ve işinizi o zaman daha iyi anlıyorsunuz, daha çok seviyorsunuz.
Ne güzel.
Eee, daha üzerine bir şeyler koyabiliyorsunuz.
Evet.
Evet.
Peki atölye açmanız nasıl oldu?
Eee, atölye açmam şöyle, emekli olduktan sonra Çanakkale Kepez Belediyesi'nin seramik atölyelerine devam ettim gene iki sene. Ama bu dönem içinde de, eee, rahmetli annem Alzheimer hastasıydı. Çok fazla gidemiyordum. Atölyeden hocalarımın izniyle biraz çamur alıp hani evde de üretime başlıyordum. Eee, böylece kolye üretiminde böyle başladı. Annemin vefatından sonra da, eee, zaman ve çamur bana yetmeyince dedim ki bu yönde ben kendim artık bir adım atmalıyım. Yine, eee, kurstan bir hocamın moderatörlüğünde, eee, fırın aldım. Çünkü fırınsız olmuyor ve fırın sizi, eee, daha ilerletiyor. Sırları deniyorsunuz. Eee, işte bunu da yapabilir miyim? Tabii önce, eee, taklitle başlıyor birçok şey. Eee, araştırıyorsunuz internetten, Pinterest'ten, onu yapabilir miyim? A, bunu yaptıkça daha bir güven geliyor. Bu sırrı denesem nasıl olur? Öyle öyle başladı. Eee, daireden de sonra işte son bir yıldır da, eee, bir dükkânla birlikte atölyeyi taşıdım. Hem dükkân hem atölye, o şekilde devam ediyorum.
Şahane. Hep Çanakkale'de mi?
Şu an evet, hep Çanakkale'de.
Çok güzel. Çanakkale de çok güzel bir şehir.
Kesinlikle ve de, eee, seramiğin, eee, beşiklerinden bir yer.
Çok önemli. Tarihi önemi var.
Eee, kesinlikle, eee, çok kutsal topraklar, eee, emanet bize.
Kesinlikle.
Eee, evet.
Çok güzel. Şahane bir şehir gerçekten.
Evet.
Peki siz hangi ürünler üzerinde çalışmayı daha çok tercih ediyorsunuz ve hoşlanıyorsunuz?
Şimdi ben yer ve imkânlar, eee, dolayısıyla şöyle kolye çalışmalarıyla başladım. Eee, burada hani, eee, doğayı da birazcık aslında her, eee, sanatçı hani kendinden bir şey katar ama hep kopyamız doğadandır. Deniz birazcık, ııı, konseptini yakalamaya çalıştım. Eee, büyük objelerde de, eee, baktım, eee, ben geleneksel çalışmaya çok yatkın değilim. Kendimi o açıdan, eee, tarttım. Abajurlar yapmaya başladım. Eee, evde kullanabileceğim abajurlar. Sonra daha ilerlettim. Şu an bir abajur altıyla başladım ama sonra çevre de sizi yönlendiriyor. Ay şunu da yapalım, ay bu da olmaz mı?
Evet.
Ya da sipariş alıyorsunuz.
Ne güzel.
Eee, evet, o keyifli tarafları da var. Eee, ama en çok abajur ve
Şahane bir e, at figürü de var galiba. O da çok güzel.
Evet, bu da son zamanlarda yapmayı, eee, arzu ettiğim, içimden gelen, eee, Bir obje. Eee, at zaten çok asil bir hayvan.
Kesinlikle.
Eee, hani Çanakkale'deyim ama Truva atı olarak yola çıkmadım ben. Eee, şöyle düşündüm, eee, birazcık da tabii bu çamurda çalışırken kendi içinizden ne geliyorsa, eee, ne bir şeyler çıkıyor.
Evet.
Zaten bu kendinize yaptığınız bir yolculuk. Eee, biraz Kızılderililere yatkınlığım var.
Evet.
Biraz Mustang atı gibi düşündüm. Hani dayanıklı ve güçlü bir, eee, at olarak yorumladığım için.
Doğru. Kesinlikle.
Güç önemli, güven önemli. O yüzden birazcık işte bu objeye yöneldim şimdi.
Çok şeker. Çok şirin, harika.
Şu anda bunda gidiyorum.
Çok güzel.
<chuckles> Teşekkür ediyorum.
Eee, peki ne tür, ııı, hedefleriniz var? Eee, biraz anlatır mısınız?
Vallahi, eee, hedeflerimden, eee, ilki, hani belli bir zaman geçtikten sonra şimdi, eee, ben aslında butik çalışmaya yönelik başladım. Yani bir objenin benzeri olabilir. Zaten isteseniz de aynısı olmuyor ama hani standart bir kalıp şeklinde çalışmamaya gayret ediyorum. Dolayısıyla hani çok bir arşivim birikmedi ama, eee, kişisel bir sergi açmayı hedefliyorum. Eee, belli bir evet, eee, d- süre sonra.
Harika olur.
Eee, hedefim bu şimdilik.
İnşallah.
Belki iki bin yirmi üç.
Şahane, inşallah en kısa zamanda.
<chuckles> İnşallah.
Peki işinizle ilgili karşılaştığınız zorluklar var mı?
A, evet, zorluklar oluyor. Iıı, şu son zamanlarda herkesin her konuda yaşadığı gibi maliyetler, elektriklere çok zam geldi, sırlar çok pahalandı. Eee, gerçi ben hani ticari amaç, eee, birinci planımda değil. Ben içimden geleni yapmak, eee, ruhumda ne varsa onu çamura dökmek istiyorum.
Hı hı.
Eee, ama yine de maliyetler etkiliyor.
Fakat maliyeti var.
Eee, ara sıra satış olduğunda da, eee, tabii ki, eee, nasıl desem, eee, başa başa götürüyorsunuz.
Tabii.
Öyle.
O şekilde gidiyor.
Aynen.
Ne güzel, harika.
Ama, eee, tabii ki bu artık, eee, bir yerden sonra lüks tüketime giriyor. İhtiyaç olmadığı için işte bizi orada zorluyor.
Evet, günümüz koşullarında, eee, acil ihtiyaçlar, eee, öncelik kazandığı için.
Eee, da aynen, aynen. Evet ama yine de sanatseverler, eee, seramik severler, eee, buluşuyor bir şekilde, eee, yolumuz kesişiyor.
Evet. Tabii. Evet, turistler de gelir, eee Başladı, değil mi?
Yavaş yavaş onlar da başladı. Evet, evet.
Eee, köprünün olması güzel oldu şimdi Çanakkale Köprüsü'nün.
Evet.
Ulaşımı kolaylaştırdı.
Ulaşım daha kolay oldu. Iıı, gerçi, eee, şehrin içine çok giriş olmuyor ama, eee, Kepez Limanı'na gelen gemiler oluyor, yabancı turistler oluyor. Gerçi onlar da truva ve nokta atışları oluyor ama pazar önemli tabii ki burada.
Evet. Kesinlikle. Şahane, çok tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Eee, eğer, eee, bir hobiye merakları varsa, eee, Devam etsinler, yapsınlar. Çünkü içten gelen, kendimize olan yolculuğumuzda, kendimizi tanımamızda bu uğraşılarımız gerçekten çok önemli.
Evet ve terapi gibi
Eee, ve seramik bir aşk, hem terapi hem de bir aşk, öyle diyorum.
şahane. Ee, ve bir sanat, yani bu güzel sanatlar da yaşatılmalı değil mi?
Eee, kesinlikle, eee, ruhumuz eğer, eee, zengin kalmazsa biz de kururuz.
Kesin.
Ruhumuzu zenginleştirmek lazım. Müzik başta olmak üzere diğer bütün sanatlar yaşasın.
Yaşasın sanat diyelim.
Aynen öyle, yaşasın sanat.
Çok güzel.
Teşekkür ediyorum.
Çok tebrik ediyoruz. Bugünkü konuğumuz seramik sanatçısı Zeynep Jale Alvoer'di. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, bana bu imkânı verdiniz. Eee, çok teşekkür ediyorum. Sanat dolu günler olsun diyorum.
Hepimize çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz.
Mersi.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.